Seni aldatmışım gibi davranıyorsun ya, ben bundan nefret ediyorum.
Ablanın hoşlandığı biri yok galiba.
Aldatmadın.
Öldürürüm seni. Ben neyi kimi aldattım?
Ayşegül, belki sen beni aldatmadın ama sen bizi aldattın be. Bizi aldattın be.
Ölmüştün, ölmüştün.
Sen de ölseydin.
Ne haber? Şimdi sizlerle beraber telefon kalemi yapıyoruz. Şimdi lazım olan malzemeleri söylüyorum. Bir adet su. Su, benim suluğum nerede? Bir adet su lazım. Biz video kapalıyken bir tane yaptık, denedik.
Oldu.
Şimdi evet. Bize bir tane peçete lazım.
Bir tane şey yapacağız.
Bir tane kalem. Kalemin boyutu fark etmez.
Biz küçük seçtik ama benimki büyük. Ay benimki.
Götür kendikini.
La benimki nerede lan?
Üstüne örtün. Göster.
Benimki böyle.
Evet, öyle yapacağız. Şimdi elimi göster.
Bakın şimdi durdurayım mı?
Gözükmüyor değil mi? Böyle.
Bir saniye, ben seni çekeceğim. Arkadaşlar 2 dakika durduruyoruz.
Şimdi arkadaşlar gösteriyorum.
Şimdi
Beni çek. Yeri çek yani. Kalemi böyle yerleştirdik boyutuna göre. Gitmiyor. Gitmiyor bu. Şimdi kalemi sarıyoruz.
sarma sarıyormuş gibi.
Evet. Sarma sarıyormuş. Burayı kapatıyoruz. Suyumuzu döküyoruz.
Çekiyorsun.
Evet, suyumuzu döktük.
Arkadaşlar bu su rengi olmuş.
Şimdi
Biraz daha su dök. Bence.
gene peçeteyi sarıyoruz. Ve bitti. Bu kadar. Hadi bay bay.
Bir de biraz daha su döküyoruz.
Biz kapalıyken video tekrar.